Yamuğun ikinci özelliği orta taban. Orta taban nedir? Önce onu anlatalım. DC AB'ye paralel. Biliyoruz ki artık alt tabanla üst taban birbirine paralel. AB'nin adı alt tabandı. DC'nin adı üst tabandı. Bunlar paralel. Şimdi orta taban nedir? Orta taban yan kenarların orta noktalarını birleştirdiğimizde oluşan doğru parçasıdır. Yan kenarlar neydi? AD yamuğun yan kenarıydı. BC yamuğun yan kenarıydı. Diyelim ki AD'nin orta noktası burası olsun. Buna bir isim verelim. E olsun. CB yan kenarının orta noktası diyelim ki F olsun. Orta nokta olduğu için bu uzunluk, yani ED uzunluğu EA uzunluğuna eşittir. Yine F orta nokta olduğu için CF uzunluğu FB uzunluğuna eşittir. F neydi? Orta nokta. E neydi? Orta nokta. Şimdi orta taban oluşturulacak. Orta tabanı oluşturmak için iki orta noktayı birleştireceğiz. E ile F'yi birleştirdiğimiz zaman oluşan bu doğru parçasına biz artık ne diyoruz? Orta taban. Peki orta taban uzunluğu sorulduğu zaman ne yapacağız? Yamukta genelde alt tabana A denir, üst tabana C denir. Orta taban uzunluğu, orta taban nereden nereye kadar? E'den F'ye kadar. EF uzunluğunu şu şekilde bulacağız. Yani EF neydi? Orta taban. Alt tabanla üst tabanı toplayıp ikiye böleceğiz. O halde EF uzunluğu A artı C bölü 2 formülünden bulunur. İkinci özellikle ilgili örnek sorumuz. Yamuğun alt tabanı 10, üst tabanı 8, EF uzunluğunu soruyor. Şimdi EF'nin önce ne olduğuna bir bakalım. Bu parçayla bu parçanın eşit olduğunu görüyor muyuz? O halde E noktası nedir? Orta noktadır. Bu parçayla bu parçanın eşit olduğunu gördük. O halde F noktası yine nedir? Orta nokta. İki orta nokta birleştirildiği zaman neyi buluyorduk? Orta tabanı. O halde EF uzunluğu orta taban. Orta tabanı nasıl hesaplıyorduk? Alt tabanla üst tabanı toplayıp ikiye bölüyorduk. O halde orta taban x olduğuna göre x eşittir alt taban 10 artı üst taban 8 bölü 2. 10 ile 8'i topladık. 18. 18'i 2'ye böldüğümüzde 9 olur.
Örnek sorumuz ABCD yamuk. Alt taban uzunluğu X, üst taban uzunluğu 6. Gördüğünüz gibi bu parça ve bu parça eşit. Bununla da bu eşit. O halde EF nedir? Orta tabandır. Her zaman bize orta tabanı sormayabilir. Tabanlardan birinin de ne olduğunu isteyebilir. Formülümüz neydi? Orta tabanı bulmak için ne yapıyorduk? Alt tabanla üst tabanı toplayıp 2'ye bölüyorduk. Alt taban x artı üst taban 6. Alt tabanla üst tabanı toplayıp 2'ye böldüğümüz zaman neyi buluyorduk? Orta tabanı. Orta taban ne? 15. Demek ki bu işlemin sonucu 15'e eşit olacakmış. Şimdi bakıyoruz. X artı 6'nın paydası 2. 15'in paydasında yazılmasa da 1 var. Ne yaparız soruyu çözmek için? İçler dışlar çarpımı. X artı 6 ile 1'i çarptık. X artı 6, evet x artı 6. 2 ile 15'i çarptık. 30. Artı 6 karşıya geçti. 30 eksi 6. X buradan 24 olur. Yamuğun üçüncü özelliği. ABCD bir yamuk. Şimdi şekli inceleyelim. EF uzunluğunu vermiş. Bu parça ve bu parça tabii ki birbirine eşit olacak. Bunu yazmayı unutmuşum. Şimdi E'nin ve F'nin orta nokta olduğunu görüyoruz. Çünkü bu parça ve bu parça birbirine eşit. CF ile de FB birbirine eşit. Burada iki tane köşegen çizilmiş bakın. Yamuğun D köşesi ile B köşesini birleştiren DB yamuğun köşegenidir. O halde yan tarafa yazalım. DB'nin adı neymiş? Köşegen. Aynı şekilde yamuğun C köşesi ile A köşesini birleştirmiş. AC'nin adı nedir yine? Köşegen. İki köşeyi birleştirdiğimiz zaman köşegeni çizmiş oluyoruz. Dikkat ederseniz bu köşegenler orta taban üzerinde 3 tane parça oluşturmuş oluyor. Şimdi biz bu parçaların uzunluklarını nasıl hesaplarız? EK uzunluğunu, KL uzunluğunu, LF uzunluğunu nasıl bulacağız? Alt tabana her zaman ne diyorduk? A. Üst tabana ne diyorduk? C. KL uzunluğu, yani bu iki nokta arasındaki uzaklığı A eksi C bölü 2'den buluyoruz. Yani alt tabandan üst tabanı çıkarıp 2'ye bölüyoruz. Yan tarafa yazalım. KL uzunluğunu, yani tam ortadaki parçayı alt tabandan üst tabanı çıkarıp 2'ye bölerek buluyoruz. Gelelim EK ve LF uzunluklarına. EK ve LF uzunlukları birbirine eşittir.
Ve bunu bulurken de şunu yapacağız. Üst tabanı 2'ye böleceğiz. Yani EK uzunluğunu bulmak için üst taban neydi? C. C'yi 2'ye bölüyoruz. LF uzunluğunu bulmak için yine ne yapıyoruz? Üst tabanı 2'ye bölüyoruz. Bu iki parça uzunluğu birbirine eşit. Özellikle ilgili örnek sorumuz tahtada. ABCD yamuk. Şimdi yamuğu incelediğimiz zaman parçaların, yan kenardaki parçaların eşit olduğunu görüyorum. O halde EF nedir? Orta tabandır. Burada bir de iki tane köşegen var gördüğünüz gibi. D ile A'yı birleştiren DB köşegeni, A ile C'yi birleştiren AC köşegeni. Şimdi KL uzunluğuna X, LF uzunluğuna Y diyerek bizden X ile Y'nin toplamını bulmamızı istiyor. Şimdi biz ortadaki parçayı, yani K'dan L'ye kadar olan uzunluğu şekil böyle olduğu zaman nasıl buluyorduk? Alt tabandan üst tabanı çıkarıp 2'ye bölerek buluyorduk. O halde X uzunluğunu hemen hesaplayabilirim. X eşittir alt taban eksi üst taban bölü 2. Alt taban ne ile gösteriliyordu? A ile. O halde A 10'a eşit. Üst taban ne ile gösteriliyordu? C ile. O halde C neye eşit? 6'ya. X eşittir diyorum. Alt taban 10 eksi üst taban 6 bölü 2. X eşittir. 10'dan 6 çıktı 4. 4'ü 2'ye böldük 2. Yani bu parçanın uzunluğunu bulmuş olduk. Burası 2'ymiş. Gelelim Y uzunluğuna. LF uzunluğu yani Y hangi formülden bulunacaktı? Bu parçanın uzunluğunu nasıl bulacaktık? Üst tabanı 2'ye bölerek bulacaktık. O halde Y uzunluğu eşittir C bölü 2. Devam ediyorum. Y eşittir. C'miz neydi? 6. 6'yı 2'ye bölünce olur 3. X'i bulmuştuk 2. Y'yi bulduk 3. Aradığımız cevap X artı Y toplamı. X yerine 2, Y yerine 3 yazıyorum. X ile Y'nin toplamı 5. Sorumuzun cevabı 5'tir. Diğer örnek ABCD yamuk. KL uzunluğu 4 ise EF uzunluğu nedir diye sormuş. Şimdi burada sayısal değerlere bir bakalım. 12 olan yer yamuğun nesidir? Alt tabanıdır. Alt tabanı biz ne ile gösteriyorduk? Küçük a ile. Demek ki A neye eşitmiş? 12'ye.
DC yamuğun nesiydi? Üst tabanıydı. Üst tabanı bilmiyoruz. Üst tabana biz hangi harfi yerleştiriyorduk? C harfine. Üst tabana da C'yi yazdık. Şimdi yamukta burada dikkat edersek EF orta tabandır. Nereden anlıyorum orta taban olduğunu? Yan kenarları iki eşit parçaya bölmüş. E ile F orta noktalarını birleştirmiş. 3 tane parça oluşmuş. Bu parçaların formüllerini biz biliyoruz. KL uzunluğunu bulmak için ne yapacaktık? Alt tabandan üst tabanı çıkarıp 2'ye bölecektik. O halde KL'nin formülüyle başlayalım. KL uzunluğu eşittir alt taban eksi üst taban bölü 2. Devam ediyorum. Alt taban 12 eksi üst tabanı bilmiyorum C bölü 2. Bu işlemi yaptığımız zaman ortadaki parçayı buluyorduk. Ortadaki parça kaçı gösteriyor? 4'ü. Demek ki 4'e eşit diyeceğiz. Bundan sonra 4'ün paydasında yazılmasa da 1 var diyeceğiz ve içler dışlar çarpımı yapacağız. 12 eksi c ile 1 çarpıldığı zaman 12 eksi c olur. Eşittir. 2 ile 4'ü çarptığımız zaman 8 olur. Şimdi bu denklemi çözmek için eksi c'yi karşıya yollamak daha mantıklı. Normalde hep sayıyı karşıya yollarız. Eksi c karşıya geçtiği zaman ne olur? Artı c olur. Bu durumda da 8'i bu tarafa yollayacağız. Önce 12'yi yazıyoruz. Artı 8 karşıya geçti. Eksi 8. Bu durumda c sayısı 12'den 8'i çıkardık. 4. C dediğimiz neydi? Yamuğun üst tabanı. Hemen gelelim yamuğun üst tabanına. Burada C eşittir 4 olur diyelim. Şimdi bizden istediği EF. EF orta taban uzunluğu. Orta taban uzunluğunu bulmak için LF uzunluğuyla EK uzunluğunu da hesaplamamız gerekiyor. Bunların da birer formülü vardı. LF uzunluğunu L'den F'ye kadar olan uzunluğu hangi formülden buluyorduk? C bölü 2'den. Burası C bölü 2 kadardı. Devam ediyorum. Az önce C'yi buldum. C sayısı neydi? 4. 4'ü 2'ye bölüyorum. C yerine 4 yazdım. 4 bölü 2 ne olur? 2. Demek ki bu parça ne olacakmış? 2 olur diyorum. Peki bu parça ile bu parça birbirine eşit miydi? Özelliği hatırlayın. Evet. LF uzunluğu 2 ise EK uzunluğu da ne olacak? 2 olacak. Artık orta taban üzerindeki 3 parçanın uzunluğunu da biliyorum. Orta taban uzunluğunu rahatlıkla bulabilirim. EF uzunluğu, yani E'den F'ye kadar olan uzunluk bu 3 parçanın toplamı mıdır? Evet, o halde bu 3 parçayı topluyorum. Yani 2, 4 ve 2'yi toplayacağım. 2 artı 4 artı 2. 2, 4 daha 6, 2 daha 8. Orta taban 8'miş.